Nasıl tartışabilirsin ki?
Peki tam tamına.
Nasıl tartışabilirsin?
Tam tamına. Peki sanat demişken arkadaşlar, Kuzi Bey'in sanatçı kişiliğini biliyorsunuz.
Buyurun.
M C Kuzi Gang.
Var mı güzel güzel bir parça böyle?
Ali Ali Bey'le Ali Bey'le aralarında bir e, atışma varmış.
Vardı, senin bir- senin bir parçan vardı Ali Bey'e.
Ufak husumet, evet evet.
Ali Bey de değil. Cüce Cahil'le.
Cüce Cahil.
Evet, Cüce Cahil'e diss attım şeklinde geldi bugün.
Peki canlı olarak hocam bunu canlı olarak
Yani-
Kemal'cim.
alma ihtimalimiz. Evet.
Kendisi benim mahlasım oluyor.
Evet.
Hitaplara doğru konuşalım. Şimdi adam burada üzülüyor olabilir yani Kemal'cim, lütfen rica ediyorum.
Yo, Ali Bey cüce cahil olduğunu kendisi de kabul etti zaten.
Şimdi bir dakika bir dakika burada herkesin, ben yüce cahilsem Ali Bey cüce cahilse, anladın mı? Herkesin bir cahil, ayı cahil var.
Ayı cahil.
Ben neyim amına koyayım?
Orospu cahil.
Cahil.
Oldu.
Var var, bende de bir orospuluk var.
Mesela Dodo, Dodo da koca cahil.
Tamam işte.
Koca cahil mesela aynen.
Doğru.
Evet.
Yaşlı cahil, yaşlı cahil.
Ya uncle,
Yaşlı
cahil.
uncle cahil.
Bilge Cahil, Bilge Cahil.
Cyber ne oluyor?
Uncle cahil, Bilge cahil, Bilge cahil,
Bilge Cahil,
Bilge Cahil.
Bilge cahil daha iyi.
Ben de kendime
Bilge cahil.
Cyber Bey.
bir sıfat yakıştırmak istiyorum.
Cyber- Cap cahil.
Cahil.
Cap cahil.
Cap cahil.
Cap cahil.
Kuzi, kuzi ne oluyor? Kuzi, kuzi öyle bir yere oturdu.
Kahpeler bana niye bunları?
Kahpe, kahpe cahil.
Orospu cahil, orospu.
E, M C cahil, M C cahil daha
Hayır, Lil Lil cahil.
cahil. Lil cahil.
Aynen.
Lil cahil.
Cahil daha iyi bence.
Lil Cahil.
Lil cahil.
Mafik ne cahil?
Cahil. Düz.
Cahil.
Aynen.
Cahilim.
Aynen.
Olabilir, ben bunu kabul ederim.
Dümdüz cahil. <laughs> Bak ya koca cahil. Koca cahil.
Nasıl yaptın onu?
Geldi koca cahil.
Evet Kuzicim can
Orospu öylesene.
Ben Ben de cahil yazdım.
Evet, Kuzicim evet canlı olarak canlı olarak Kuzicim alabilir miyiz performansınızı
Nvidia, Nvidia. Nvidia'dan Emre.
Yeah.
acaba?
Motherfucker, motherfucker.
İşte bu.
Geliyor.
Baba sert girecek galiba bu sefer.
Sert girecek Ali hazırla kendini.
Motherfucker- Direkt motherfucker diye girdi zaten.
Motherfucker diye başladı bak.
Yarraydı.
Önce şimdi Ali arkadaşıma e, buradan söyleyeyim, e, diss teklifini kabul ediyor mu?
Evet.
Yani götü kaşınıyorsa burada okuyacağım ona. Ama o onun gözlerinin içine bakmak istiyorum. O gözlüklerin açmasını diliyorum
Kamerayı aç diyor Ali.
Yalnız
yani.
Kamerayı aç Ali.
Ee,
Cahillerden. Cahil grubundan.
Kuzi Bey.
Evet.
Sadece ölüler görür, haberin olsun.
Oy bir sıfır. bir sıfır.
bir sıfır.
Bu
bir sıfır.
Sıkıntı yok.
bir bir.
Biz ölülerin üstüne çoktan toprak attık.
Olmaz olmaz. O yok oğlum, onun cevabını verecek. Belki de sanatıyla veriyordur.
bir sıfır sıfır bir.
Verdim zaten, verdim zaten. Verdim zaten.
Ne
O zaman bir dakika, bir dakika, o ölünün ya o ölünün boyu yetmiyorsa?
Oo!
Ya bu bitiriciydi. Bu bitiriciydi.
Sert bu arada.
Bu neydi oğlum?
Buyurun Ali Bey, buyurun yani, buyurun. Söz size.
Biz de dizler-
Sayın Dodo, sana özelden bir yazı iletiyorum. Sayın Dodo.
İlet abi, ilet, ilet abi.
Efendim Ali?
Ne oldu anlamadım.
Biz de dizlerden keser eşitleriz boyu baba.
Oy.
Koydu. bir iki bir. iki bir.
Yani önce e, dizileri boş ver, boyundan büyük laflar etme. Tamam mı?
Bu vardı. Bu vardı.
Şimdi girdiyse, şimdi girdiyse.
Bizde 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 boyumuzdan büyük laflar edecek yürek var. Sende o diss atacak yürek var mı?
Oy! Dört koydu, dört.
Çok iyi devam ediyoruz.
Dört koydu.
Kızışıyor ortam.
dört iki, dört iki.
Ben buradan kameramı açayım bu amına koyduğuma.
Ortam kızışıyor.
Tamam mı?
Kameralı diz. Kameralı diss geliyor.
Dört üç oldu, dört üç oldu.
Sigara yakayım. Bekle, amına koymaya geldim.
Grup
Eray ne verdi Allah aşkına? <laughs> Eray ne verdi?
Amına koyayım.
Bekle amına koydum, programı açayım.
Dur lan anasını sikeyim bozdum ya.
Evet Sayın Kuzi Bey.
Aha.
Yok.
Cüce cahil.
Kaze, kaze, kaze.
Cüce. Aliko, Aliko. Sen önce git boyunu uzat. Takmışsın gözlüğü hele tipe bak. Yeah, come on.
Aliko, Aliko.
O sandalyenin üstüne oturup öyle boş boş konuşma. Gel bir de benimkinin üstüne otur. Senin boyun küçücüktür.
E, o, e, e, o, e.
Boyundan büyük laflara sakın kalkışma yok Ali.
Yo, o gali, yo gali.
Malali. Ali geliyor. Yok Ali sen bir amın oğlu. Takmışsın sen gözlüğü. Malali amın oğlu. Yeah, come on. Sikim kan boyu var. Sikim kadar boyu var. Taşağım kadar kilom var. Sus. Sesini kes. Finish.
Aha.
Hayır hayır hayır.
Lil Kuzey.
Sanata lütfen.
Ee, Lil Cahil'in kamerası.
Lütfen sanata karışmayalım.
Lil Cahil'in kamerası dondu yalnız yine.
Motherfucker, kuzey yatak.
Bu da şey mi, signature hareket mi bitirirken? Bakın Kuzi Hanım.
Finisher move.
Kemal bir dakika.
Yok burada